Bir yıl daha bitirdik. Şimdi sırada 2023 yılı benim için nasıl geçti o kısma geldik. Video içerisinde ilk olarak sayısal verilerden bahsedeceğim. Kaç paket kahve almışım, hangi orijinler ön plana çıkmış, hangi ülke kavurucuları en çok tercih etmişim, hangi proses metotları en yüksek sayıda olmuş. Bunun yanında bir de varyeteyi de ekledim bu sene. En fazla hangi varyeteyi tercih etmişim? Onun cevabını da video içerisinde bulacağız. Sonrasında 2022 videosunda 2023 için hedeflerim vardı. Bakalım onları gerçekleştirip gerçekleştirmediğimi kontrol edeceğiz. Çoğunu gerçekleştiremedim bu arada. Sonrasında da yılın kahvesi, yılın kavurucusu, yılın keşfi ve yılın hayal kırıklığıyla da videoyu tamamlayacağım. Değil, yine 2024 ile ilgili hedeflerimden bahsedeceğim son olarak. Sayılarla başlarsak ben 2023 yılında içtiğim tüm kahveleri bir Notion dosyası içerisine kaydettim. Yani hepsinin aslında hem orijini hem işte hangi kavurucu, o bilgileri artık elektronik ortamda tutmaya başladım. O veri tabanını kontrol ettiğimde 106 tane kahve karşıma çıktı. Yani haftada yaklaşık 2 paket gibi bir rakam. Geçtiğimiz sene bu rakam yaklaşık 1,5 seviyesindeydi. Onu arttırmışım. Geçtiğimiz seneden daha fazla paket eve girmiş. İşleme metotları kısmında sonuçlar aslında hoşuma gitti. Çünkü ilk sırada natürel işlenmiş kahveler yer alıyor. İkinci sırada yıkanmış. Üçüncü sırada da anaerobik işlenmiş şekilde olan kahveler yer aldı. Çünkü geçtiğimiz sene çok fazla anaerobik kahve içmiştim. Onlarda da sonuçlar bazen çok mutlu edici, bazen de çok mutsuz edici olabiliyordu. O anaerobik kısmından biraz uzaklaşmış olmam kişisel anlamda hoşuma gitti. Bu işlem metotlarıyla ilgili 2023'te bence dikkat çekici olan nokta, eskiden işte normal anaerobik fermentasyon olarak geçiyordu proses metotları ama bunlar artık biraz daha spesifik olmaya başladı. Yok işte extended fermentasyon, experimental fermentasyon, laktik vesaire vesaire şeklinde. Bunların sayılarının arttığını gördüm 2023 yılında. Herhalde bu trend benim aldığım kahvelerde artmayacak olsa da 2024'te kahvelerin genelinde bu biraz daha deneysel metotların bence sayısının arttığını hep beraber göreceğiz. Varyeteler kısmına geldiğimizde ilk sırada Geisha ile karşılaşıyoruz. Onu yakın bir rakamla aslında Pink Bourbon takip ediyor. 15 Geisha varmış, 13 Pink Bourbon. Üçüncü sırada da Heirloom varyetesi, yani Etiyopya'nın farklı lokasyonlarından gelen kahveler yer alıyormuş. Bu yılın ama bence dikkat çekici olan varyetesi Pink Bourbon. Geçtiğimiz senelerde sayısı bu kadar fazla değildi ama şu anda popülarite açısından bence Geisha'lara yaklaşmış bir durumda Pink Bourbon varyetesi. 2024'te de ben aynı trendin devam edeceğini düşünüyorum. Bunun yanında dikkat çekici bir nokta da bu varyetelerle ilgili, özellikle Etiyopya'daki varyetelerle ilgili artık Heirloom yerine 5 basamaklı işte sayılar kullanılmaya başlandı. 74, 110, 73 110 gibi üretimi gerçekleştirilen varyeteler de var. O bu rakamın içerisinde değil. Geçtiğimiz senelerde ben hepsinde genelde heirloom olarak görüyordum. Ama artık daha spesifik yetiştirilen varyetelerin de kodları eklenmeye başlandı. En çok tercih ettiğimiz kavuruculara baktığımızda ilk üçü bu sene aynı ülkeden. Hepsi de Hollanda'dan. İlk sırada Manhattan var. İkinci sırada Rumbaba. Üçüncü sırada da Frightheads. Zaten Hollanda Türkiye'den sonra en fazla tercih ettiğim kavuruculara ev sahipliği yapan ülke olmuş. Üçüncü sırada da Danimarka yer alıyor. Yani bir Türkiye, iki Hollanda, 3 de Danimarka. 9 farklı ülkeden kavurucu denemişim. Toplam kavurucu anlamında baktığımızda da 40 farklı kavurucu, bu yaklaşık 45 rakamıydı geçtiğimiz sene. Bu kavurucu çeşitliliği anlamında bir tık daha geride kaldığımı söyleyebilirim.
Videoyu düzenlerken fark ettim. Nedense orijinalden hiç bahsetmemişim. Herhalde Kolombiya açık ara birinci diye. 53 kahveyle Kolombiya birinci sırada. Aldığım kahvelerin yarısı Kolombiya'ymış. İkinci sırada Etiyopya var 16 kahve. Üçüncü sırada da Brezilya 7 kahve. Yani bu sene kesinlikle Kolombiya senesi olmuş.
Şimdi geçtiğimiz seneki videoda bu seneyle ilgili hangi hedeflerden bahsetmişim? Başarıp başarmadığımı birlikte bakalım.
Bu sene de bir şekilde ben Kopenhag'a uğramaya kesinlikle çalışacağım. Son olarak 2023 hedeflerine gelirsek şunu fark ettim. Aklımda kalan ya da kendimi en fazla canlı hissettiğim, iyi hissettiğim zamanlar kahveyle ilgili seyahat ettiğim zamanlar. Bunu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Bu seyahatlerin çoğunun amacı gerçekten değişik kahveler içmek, değişik kahveyle ilgili mekanlar görmek, bunlarla ilgili insanlarla tanışmak. Bu anlamda ama biraz daha çapı genişletmek istiyorum. Japonya olabilirse Kurosu Kyoto'da bir kahve içmeyi çok istiyorum. Bunun yanında Londra'yı programa almak istiyorum. Bir de Avrupa'da son bir yer kaldı gitmek istediğim. Norveç, Oslo, Tim Wendelboe. Bu iyi kahve içmeye başladığımdan beri gitmek istediğim yerlerin en üstünde yer alıyor. Onu da ben 2023 yılı içerisinde başaracağımı düşünüyorum. Bunun yanında en önemli hedeflerimden biri de bu videoları her hafta çekmeye devam etmek. Yani 52 tane videoyu 2023'te sizlerle paylaşmak. Bakalım bir sene sonraki videoda ne kadarı bunların gerçekleşmiş hep birlikte göreceğiz.
Evet, genel olarak hedef gerçekleşmesi konusunda başarısız olduğumu söyleyebiliriz. Bir okyanusu geçmişim ama o farklı okyanus olmuş. Onun dışında seyahat anlamında daha iyi bir noktaya gitmemişim. Son olarak da bu sayı anlamında da her hafta bir video kısmı 2023'te de yapamamışım. Son bence 2024 hedeflerle ilgili konuştuğumuzda bu hedeflerin bence çoğunu o tarafa transfer edeceğim. Onlar hakkında en son konuşuruz. Şimdi yılın enleri kısmına geçtiğimizde yılın en iyi kahvesi Manhattan Coffee Roasters'ın Samuel Junior Bermudez olan kahvesi. Bu kahveyle ilgili şöyle ilginç bir durum var. Bu kahveyi ben bir kere demledim ve demlerken ilk defa Chemex kullandım. Bahçede demliyordum. Normal suyun sıcaklığı ile ilgili de çok bir fikrim yoktu açıkçası. Tüm bunlara rağmen, yani ilk defa bir ekipmanla demlememe rağmen, suyun sıcaklığından tam emin olmamama rağmen bu kahveden aldığım ilk yudumda gerçekten yüzümün gülümsediğini söyleyebilirim. Benim zaten hep şu argümanım var. Kahve iyi ise evet, metotlar, işte parametreler buna etki ediyor. Ama kahve iyi ise iyi. Bu kahve tam öyleydi. Diego Bermudez'in kahvesiydi bu. Double Fermentation Double shot şeklinde geçiyor proses metodu. Bu arada Diego Bermudez de benim 2023'te denediğim, en fazla sayıda denediğim çiftçi olmuş. Bu zaten çocuklarından bir tanesinin ismi. Bu arada kahve ucuz bir kahve değildi. Onu söyleyeyim. 125 gramı 21,5 euro, yani işte 250 gramı 43 euro gibi bir fiyatı vardı. Ama kesinlikle verilen her euroyu bu kahve içini dolduruyordu. O yüzden bu sene 2023'ün en iyi kahvesi kısmında zorlanmadım açıkçası. Çok güzel kahveler içtim. Evet, ama bu kahve kesinlikle aralarından net şekilde ayrılıyordu. Yılın kavurucusuna geldiğimizde burada ben biraz daha işe fiyat performans anlamında bakmak istiyorum aslında yılın kavurucusunda. Burada fazla aday var. Evet, ama bence Rum Baba kesinlikle farklı bir noktada. Geçtiğimiz sene zaten en fazla tercih ettiğim ikinci kavurucuydu Manhattan'dan sonra ve içtiğim her kahvesi fiyat performans olarak verilen fiyatın bir tık üzerindeydi. Bir tane Endonezya kahvesi vardı. Onun dışında diğer 8 de mutlu şekilde içtiğim kahvelerde. Geçtiğimiz sene herhalde Rumbaba'nın çıkardığı tüm kahveleri ya denedim ya da satın aldım. 2024'te ben Rumbaba'yı takip etmeye devam edeceğim. Bu kadar gösterişsiz, bu kadar sakin, bu kadar görece uygun fiyatlara böyle kahveler hem servis etmek hem de kavurmak bence başarı. Dükkanlarında da hem baristaların yaklaşımı hem ortam gerçekten kahve içmeye çok uygun. Gösterişsiz, sakin ve başarılı. Yılın keşfine geldiğimizde bu da çok zorlanmadığım kategorilerden biri oldu. Duck Coffee Roasters. Normalde ben Duck'ın bir kahvesini denemiştim ve hiç mutlu olmamıştım. Hiç beğenmemiştim bu kahveyi. Sonrasında Amsterdam'a gittiğimde Yaşarcan, kendisiyle o ana kadar hep Instagram üzerinden tanışıyorduk. Hep iyi kahveler içiyordu Yaşarcan. O yüzden Duck deneyelim gel birlikte dediği zaman kesinlikle hayır demedim. Ön yargım olmasına rağmen. Amsterdam'ın kuzeyinde bir aslında kavurma mekanları var. Normalde servis vermiyor ama günün belli kısmında işte mail atıp gidebildiğiniz bir yerdi. Orada içtiğimiz kahvelerin hepsi gerçekten çok başarılıydı. Sahipleri de Kanadalı, kahveyi çok seven bir çiftti. Duck'ın kahveleri ucuz değil. Genelde hep daha üst segment fiyatlı kahveler var. Genelde 20 Euro'dan başlayıp 200 gramı işte 40 Euro, 45 Euro bandına kadar kahveleri var. Ama verdiğiniz fiyatı kesinlikle karşılıyor kahveler ve farklı. Bir de kahvelerine isim veriyor Duck. İşte mesela işte Candy Crush, Milky Cake gibi. Kahveden ilk yudum aldığınızda niye Candy Crush demişler onu da anlıyorsunuz zaten. Bu anlamda diğer kavuruculardan biraz daha farklı bir yaklaşımları var. Ben 2024 yılında Duck'ı daha fazla duyacağımızı düşünüyorum. Hatta San Francisco'ya gittiğimde ilk gittiğim kahvecide normalde işte Amerikalı kavurucuları denemeyi düşünüyordum ama filtrede iki tane kavurucu vardı. Biri Manhattan, biri de Duck'tı. Yani ünleri Avrupa'nın dışına da çıkmaya başlamış. 2024 yılında bence duyacağımız kavuruculardan biri. Zaten Duck'la ilgili de bir haftalık kahve bülteninde bir bölüm yapmıştım. Tekrar tanıştırdığı için Yaşar Can'a da buradan teşekkür ediyorum. Yılın hayal kırıklığı yine zorlanmadığım kategorilerden biriydi. Three Marks Coffee. Three Marks'la ilgili Bu hayal kırıklığını yaratan özellikle bu kahve. Colombia El Placer, Sebastian Ramirez'in bir kahvesi. İşte anaerobik fermentasyon, mikroorganizma, içinde ne var ararsanız olan bir kahve. Normal denemeden ben çok kahve almayı tercih etmiyorum ama Trimax'a gittiğimde Barcelona'da içtiğim diğer kahveler çok alınası değildi. O yüzden tavsiyeler üzerine zaten bu kahveyi almıştım. Trimax'la ilgili hem orada içtiğim kahveler hem bu satın aldığım kahve anlamında genel bir hayal kırıklığı olduğunu söyleyeyim. Burada tabii beklentimin de yüksek olmasının etkisi var. O yüksek beklentim ne orada içtiğim kahveler ne de dediğim gibi bu aldığım kahve kesinlikle karşılamadı. O yüzden yaklaşık 35 euroluk bir fiyat etiketi vardı. Onun neredeyse hiçbir kısmını karşılamadığını bu kahvenin rahatlıkla söyleyebilirim. Ama oluyor dediğim gibi, yani kahveyle ilgili hem iyi zamanlar oluyor hem kötü zamanlar oluyor. Bu da o kötü zamanlardan biriydi. Peki 2024 yılında ne hedefliyorum? Bence geçtiğimiz seneki hedefler güzel. Bir Japonya seyahati yapmaya çalışacağım. Tim Wendelboe'ya da gitmek istiyorum. O hala geçerli. Alabilsem Londra güzel. O seyahat programlarını bence güzel düşünmüşüm. Ama daha önemlisi bu her hafta video çekme işini 2024'te kesinlikle başarmak istiyorum. O konuda çok motiveyim. O yüzden geçtiğimiz seneki hedefler bence güzel. Onlara sadece bir hedef ekleyeceğim. Hedefin ne olduğundan şimdi bahsetmeyeceğim ama bir özel bir proje diyeyim. Zaten gerçekleştiği zaman da onu paylaşacağım sizlerle. Yapamazsam da paylaşacağım. Yani şuydu projem ama olmadı gibisinden. Bu bilimsel çalışmalar, çünkü bu hedeflerle ilgili genelde şu söyleniyor. İşte bir hedefinizden bahsettiğiniz zaman bir başarmışlık duygusu oluyor. O yüzden hedefi gerçekleştirme ihtimali de azalıyor gibi. Bu proje için öyle bir şey istemiyorum ben. O hissiyata kapılmayayım ama olduğu zaman da dediğim gibi buradan zaten konuşacağız. Hepinize de burada olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu benim için zaten dediğim gibi kahveyi seven arkadaşlarımla buluştuğum bir vakit. O yüzden her hafta buluşmaya devam edeceğiz. Haftaya Perşembe akşam 8'de tekrar görüşürüz.